Aşkın kabahati yok sevmeseydim keşke Bir de seviyorum dedi sana yanıyorum dedi inan ölüyorum dedi vah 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 İş verip tüydü ortada koydu aşkıma kıydı vah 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 Bir de seviyorum dedi sana yanıyorum dedi inan ölüyorum dedi vah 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 İş verip tüydü ortada koydu aşkıma kıydı <laughs> شبح للشام لا ذهبي اضرب اشعلها نيران اضرب فلتخسر جيران اضرب اشعلها نيران اضرب فلتخسر جيران امضي <تضيق> يا قائد امضي يا ذهبي امضي يا قائد سهران امضي يا ذهبي ابقى اعناقا ورؤوس لا, لا تخشى الظلام زلزل اذنابا للمجوس يا ابن الاسلام ابقى اعناقا ورؤوس لا تخشى الظلام زلزل اذنابا للمجوس يا ابن الاسلام قد اعدتنا لجند الروس ابوات معها Akuş geldi, akuş geldi. Başlıyor. Oğlum adamlar gelmiş. Altı basınç baş <laughs> yaklaştı. <laughs> Yakkanlı sana bak ya aşağıla. Tüm bunları izledim hale. of yani of yani. Lan de bir şey Lan de bir şey Oldu Bus devam. Hadi Oldu ya, hadi aga ya. Hadi Hadisenize. Bir gelse çıkarsın da <laughs> gidelim be. Aşey. Gel gel. O da. Bir dert bir, der, gönder, bir, der gönder, bir, der, bir der

Eee sen ne yapıyorsun? Ben de beyler burada akkuş diye bir eleman varmış biliyorsunuz mu? Tanıyanınız var mı? Kim ben ben ya? Aa, anasını siker misin akkuşun? Sikerim onun anasını. Aslanım benim ben de akkuşun amına koyayım. Benim ne? Ben buradan. Ananı sikeyim kaçın. <laughs> Ya bir <laughs> dur sana bir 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 dur bir dur